Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün açılışı arkadaşlar mutfaktaki çiçeklerimle değil, salondaki çiçeklerimle yapmak istedim. Bugün neler yapacağım, neler edeceğim yine sizinle paylaşacağım. Önce gidip kahvaltı hazırlamam lazım. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Sonrasında da tekrar görüşelim.
Ütü işine biraz ütülerim birikmiş. Dedim hemen bugün ütülerimi de bitireyim. Onlar da aradan çıksınlar. Size de bir motivasyon olsun diye sizinle de paylaşmak istiyorum. Şimdi gelin hızlıca ütülerimizi bitirelim. Tabii ki siz burayı hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. <laughs> Keşke ütü yapmak böyle gerçek hayatta da kolay olsa ama yapacak bir şey yok. Şimdi gelin laf fazla uzatmadan ben hemen ütülerimi bitireyim.
Arkadaşlar ben ütü işini de hallettim. Eslem Sare uyuyordu o sırada, uyandı. Onun dışında arkadaşlar katlanması gerekenleri katladım. Şimdi gideceğim çocukların dolabını düzelteceğim. Ama onun öncesinde bir çay demleyeyim dedim. Çay olmadan olmuyor gerçekten. Bir şimdi içiyorum çayımı, bir de eşim geldiği zaman beraber çay içiyoruz. Bu çay <laughs> ara çayı deniliyor bizde arkadaşlar. Birazcık da mola vermiş olayım. Öyle hava bu arada arkadaşlar sabah çok güzeldi ama bir anda yine bozdu. Bakar mısınız? Hava çok soğuk ya gerçekten. Sabah çok güzeldi. Ben balkonu yıkadım. Gerçi ne zaman balkonu yıkasam o <laughs> zaman yağmur yağıyor. İyi bir yağmur geliyor yani. Bayağıca bir yağar diye düşünüyorum. İnşallah 19 Mayıs'tan sonra havalar düzelir umuyorum ki. Bakacağız artık, böyle böyle bahar havasında atlatıp yaza girmiş olacağız. Ama arkadaşlar bizim memleketimizde yaz gelmeden kış <laughs> hemen geliverir. Yani buranın yazı çok fazla sürmüyor. Hava ya kapalı olur ya yarı kapalı yarı açık olur. Bu şekilde günlerimizi geçiriyoruz. Öyle arkadaşlar, sizinle de havanın halini paylaşmış olayım. Bugün çiçeklerimi sulamadım. Dün sulamıştım. Bugün sulamadım. Hani her günde su verince bu sefer çürür diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar ben çayımı demliyorum. Çayım demlensin. Hemen siz de gelin bana eşlik edin. Çocuk odasının yani çocukların dolabını hemen bir toparlayalım. Malum bayağı bir dağılmış. Hep toplayayım diyorum. Bir türlü fırsat bulamıyorum. Şimdi hep birlikte gelin, size de bir motivasyon olsun. Gelin beraber toparlayalım. Arkadaşlar ben şimdi ütüyü falan hallettim. Hemen şu kıyafetleri bir ayarlayayım. Görüyorsunuz dağ gibi biriktirdim şuraya. Kışlıkları, işte kazakları falan kaldıracağım. Bazanın altına yerleştireceğim. Yazlıkları çıkaracağım. İşte küçülenler varsa onları çıkaracağım. Dolaba bir düzen getireyim istiyorum arkadaşlar. Bayağıca bir karıştı. Hemen gelin siz de bana eşlik edin. Hızlıca şuraları bir halledelim.
Arkadaşlar işim bitmek üzere. Şöyle katladım. Birkaç parça kaldı. Onları da halledeceğim. Ondan sonra da artık yerleştireceğim. Bu kışlıkları da zaten dediğim gibi bazaların altına yerleştireceğim. Dolapta yer kaplamasın. Çünkü çocukların dolabı zaten küçük. Yani kışlıkları da ekleyince daha fazla yer kaplıyor ve bu sefer de <laughs> dolap daha fazla karışmış oluyor. Şimdi bu geri kalanını bir halledeyim. Sonra tekrar görüşelim. Arkadaşlar şimdi üst katı hallettim. Sırada şurası <laughs> var. Burayı şimdi toparlayacağım. Bayağı bir dağılmış. Görüyorsunuz. Eslem, Sare ve Ebrar'la kıyafet değiştirmekten artık askılarını falan hepsini çıkarmışlar. Takamıyorlar da. Neyse ben şimdi hemen burayı bir halledeyim. Şu aşağıyı da halledeceğim. Ondan sonra da tekrar görüşelim.
Arkadaşlar geldik yine bir videonun sonuna. Gördüğünüz gibi bulaşık makinemi de çalıştırdım. Şöyle göstereyim. Mutfağımda toplu. Size mutfağımla veda edeyim istiyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar vakit ayırıp izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bizi bu video ile tanıyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bir sonraki videodan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız ile de bizi desteklerseniz çok seviniriz. Emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığı olarak da beğeni ve yorumlarınızı sizden rica ediyoruz arkadaşlar. Lütfen videomuzu sevdiklerinizle de paylaşın. Daha çok kişiye ulaşabilelim. Videoyu da burada kapatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.